İkinci ayında hamileliğin beklenen adet günü geliyor ve adet olmuyor. Her kadında birkaç günlük gecikmeler tabii ki normaldir. Ancak bu gecikmeler birkaç günü geçtiği zaman bunu bir test yaparak hamileliğin olup olmadığını görmek mümkün. Beklenen adet gününden itibaren eczaneden alınan gebelik testleriyle hamileliğin varlığını ortaya çıkarabiliriz. Bu testlerin negatif çıkması her zaman negatif olduğunu göstermez. Belki erken yapılmış olabilir test. Onun için eğer adet olmazsa birkaç gün sonra testi tekrarlamakta fayda var. Fakat pozitif çıkarsa eczaneden alınan basit testler dahi genellikle %100 güvenilirdir. Eğer o test pozitifse bir hamilelik vardır diye kabul edebiliriz. Bu andan itibaren kadının hamile olduğu ortaya çıktığı zaman vücudundaki belirtiler yavaş yavaş kuvvetlenmeye başlıyor tabii ki. Ne oluyor? Bir hafif bir vajinal beyaz kokusuz, böyle koyu olabilen bir akıntı, sarımsı bir akıntı ortaya çıkıyor. Bir hafif bir halsizlik başlıyor. Uykuya eğilim başlıyor. Birdenbire kokulara bir hassasiyet, daha önce sevdiği kokulardan nefret edecek düzeye gelme, hatta sabun kokusuna bile dayanamama durumu, sigara kokuları, ne bileyim ter kokuları, bunlardan çok rahatsız olmaya başlıyor kadın. Genel olarak koku duyusu artıyor. Koku duyusunun artması aslında bir amacı var. Şimdi doğada yaşadığımızı düşünün. Kadını bir ceylan olarak kabul edelim. Hamileliği tutmak için vücuttaki bütün kaslar gevşediği için kadında bir halsizlik, ceylanda bir halsizlik var, bir uyku var. Ama doğada düşmanlar var, kendisini avlamak isteyenler var. Bundan korunmak için de koku duyusu artıyor. Dolayısıyla aslında koku duyusunun artması bir korunma mekanizması olarak ortaya çıkıyor. Ama şehir hayatında tabii kadın için çok, kadının hayatını zorlaştıran bir şey olabiliyor bu. Çünkü çok yoğun kokulara, koku bombardımanına sonuçta maruz kalıyoruz şehir hayatı.